Öncelikle herkese merhabalar. Öncelikle herkese merhabalar. Ben İmranlı İlçe Milli Eğitim Müdürü Şafak Turan. Değerli komisyon üyelerimiz ve sosyal medya üzerinden bizleri takip eden değerli hemşehrilerimize sevgilerimizi iletiyor, saygılarımı sunuyorum. Bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi üç Salı, saat on bir kırk beş, yer İmranlı Çok Programlı Anadolu Lisemiz Konferans Salonu'ndayız. Bugün burada İŞKUR İl Müdürlüğü ve İmranlı İlçe Müdürlüğümüz arasında yapılan sözleşme gereği toplum yararına program kapsamında okullarımıza temizlik görevlisi olarak çalıştırmak üzere personel, personel alımı için toplanmış bulunmaktayız. Kura çekimimiz noter huzurunda yapılacaktır. Kura çekimimizi İmranlı Noter Vekilimiz Sayın Rahmi Kayhan Beyefendi yapacaktır. Kura çekimine katılan kişilere duyurular hem belediye anonsu şeklinde hem de sosyal medya hesapları aracılığıyla yapılmıştır. Başvuru tarihleri yirmi altı Ocak ve otuz Ocak tarihleri arasında gerçekleştirilmiştir. Başvuru da bizzat kişisel olarak yapılmıştır. Başvurular İŞKUR İl Müdürlüğü tarafından bize yetmiş dört kişi olarak gönderilmiştir. Kura çekimimizi dokuz asil kişi, beş de yedek kişi olarak çekeceğiz. Çalışmaya hak kazananlar altı Şubat'ta işlerine başlayacaklar. yirmi Haziran'a kadar yüz otuz beş gün devam edecekler. Ben başvurulara katılan kişilere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Herkese saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Buradan çektim mi?
Evet.
Şunu şey yapayım.
Biz de katlayalım.
Çektim mi hocam?
Evet, gördüğünüz üzere yetmiş dört isim masamızın üzerinde.
Çektim mi?
Tamam.
Hocam şöyle yapalım.
Evet.
Bir daha şeyini yapıp aynı bu şekilde. Bir.
Şöyle birinci kişiyi attık.
Siz de oradan şey yapın hocam. Şuraya katlayın koyun.
Evet.
Ben oradan sayarak atarım.
Siz de şey yapalım arkadaşlar. Erdem Hocam sen de bana yardım.
Aynı şey iki,
iki. Şöyle gösterelim. üç,
dört, beş,
dört, beş,
altı, yedi, sekiz,
altı, yedi, sekiz,
dokuz, on, on bir,
on,
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört.
Evet.
Hacı arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. dokuz asil, beş yedek üyeyi çekeceğiz. Bu kendiliğinden düştü, bunu çekiyorum arkadaş. Özenç Öztemel. Hocam şuraya onu yazar mısınız? Arkasına da bir de asildi. Oraya siz şeyini yazın.
Nesrin Zengin. Melek Sak. Nesrin Eroğlu. Sema Teke. Aynur Aslan. Ali Karabulut. Sekiz mi oldu hocam?
Bu yedi abi.
İki kişi, son iki kişi. Seda Dilek. Evet, sonuncu asil. Arife Alkan. Şimdi beş tane yedek üye çekiyoruz. O, o yedekleri al. İkinci sayfaya al hocam, onu da al. O, o, o şey, yedek o. Nursaliye Acar. Bir yedekte hocam arkasında. Erdal Duru. İlhami Demir. Kıymet Keskin. Bu da sonuncu yedek. Tezcan Şengül. Hayırlı uğurlu olsun. Kura çekimi burada bitmiştir.
Evet, kura çekimimizi gerçekleştirdik. dokuz asil, beş yedek kişi seçtik. Ben çıkan herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Komisyon ekibimize ve bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Tamam hocam.